Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk.
Merhaba.
Heyecan var mı?
Biraz.
Var. <laughs>
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Güney.
Ben de Dilara.
O zaman sizlere başarılar diliyorum. Ee, birazdan emojilerimiz gelecek. Ve ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. üç, iki, bir.
Gelsin bakalım.
Işık babası sevinirsin çocuklarınla.
Bravo. Bravo.
Bu kolaydı ama.
Bilemem dedi. Herkesi kandırdı.
Panikle bence arkadaşlar.
Ters tepiyor demek ki.
O zaman diğeri geliyor.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Dünyada olsun senin görkeminle.
İyi ki bilemiyorsun Dilara. İyi ki.
Tamamen panik.
Açıldı burada.
Can korkusu.
Açıldı.
Telefonuma bakmadın. <laughs>
Telefon. Bu arada ben bir önceki şeyi izledim. Onda bir tane bile bir şey bilemedim yani. Orada seyirci koltuğundaydım. Herhalde şu an panikle hepsini bilmeye başladım.
Yardırdı.
Evet.
Hazırsan diğeri geliyor.
Tamam.
bir, iki, üç.
Ölüm seni tutamaz gibi bir şey mi?
Parmakla gösterilen tabutla neyi anlatıyoruz acaba? Hadi Dilara, şimdi akıl yürütelim.
Bu zordu.
<laughs> Panik geçti tabii yirmi puan alınca.
<laughs>
Yani bir tahminim var ama yanlış olursa eksi bire düşeceğim.
Bas bas, bir şey olmaz.
Bas gitsin ya, yirmi puanım var.
Bir puan düşecek.
Aynen, bir puancık. Güney abi geliyor.
Ama öyle bir ilahi olduğundan da emin değilim aslında.
Şu an e, Dilara bir ilahi yazıyor. <laughs>
<laughs>
Ben diyorum ki ölümden dirildi.
Abi bir puanın daha düştü.
Ben de deneyeyim mi o zaman? Atayım ben de. Deneyeyim, mezar seni tutamadı.
Dilara senden de bir puan gittik.
E biraz bir şeylere...
Tahminim. O zaman bir kopya alabilir miyiz hocam?
Hemen kopyamız gelsin. Ee, orada değil anlamı var biliyorsunuz.
Hı.
Onu ölüm değil o zaman ney?
Aa, bilmiyorum. <laughs> Çıkmadı.
Sen kutsalsın gibi bir anlam var mı?
Çıkmadı.
Ee, kutsalsın yok abi. Dilara bu arada bastın, cevap gelmedi. Hemen bir şey söyle istersen, zaten puan düşecek.
Hmm.
üç, iki, bir.
Çıkmıyor.
Dilara'dan bir puan düştük.
Sorry.
Bravo. Yani maşallah, yani muhteşem İngilizceniz var. Yarın buyurun başlayın. Hayırlı olsun.
Şey Bir tane ş- dirildi dir.
De, o değil.
Hmm, tamam bulacağım.
Hemen bir kopya daha vereyim.
Bir tane daha.
Bu...
Bir şey geldi aklıma. O yaşıyor.
Evet.
Güney abi atağa kalktı.
Dört defa mı söylüyor orada?
O yaşıyor.
Evet.
Dört kere demek ki.
Evet doğru. Evet.
Doğru.
Aynen.
Ben bayağı ölüm seni tutamadıdan <laughs> yürüdüm.
Dört defa.
Sıradaki geliyor. Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
Bildim.
Bir tahminim var da güneşi taç yapıp başıma koysalar.
Tabii ki. Evet.
Bravo.
Bravo.
O sarı olsaydı diyebilirdim.
Bu nasıl bir şey ya?
Yani.
Siyah olduğu için.
<laughs>
Sadece şu çekiçten hiç emin değildim, salladım.
Aynen. Sarı olsaydı diyebilirdim ama siyah olduğu için kestiremedim.
Beni de o anahtar işareti.
Ben onu salladım.
Güneş taç yapıyor. Başıma koysalar yani.
Yapıyor.
Tacı inşaat üstünde yaptığı için.
Evet.
Geliyor. Sonuncu.
Sonuncu.
Bildim.
Dünyamız şaşkındır. <laughs>
Evet.
Bir ayet geliyor. Çok bilindik bir ayet.
Ayet.
Okey.
Özel size.
Çok bilindik değil ki kendisi biliyor.
<laughs> Emoji
Hmm.
Hazırsanız ayet, emoji ile bir ayet.
ile herhalde yine.
Emojili ayet.
Tabii ki.
Peki. Bilebilecek miyiz bakalım.
Z- direkt kopyayı vereyim. En çok bilinen ayetlerimizden biri.
Söyleyeyim mi?
Aha.
Tanrı dünyayı o kadar sevdi ki biricik oğlunu verdi.
Doğru.
Bence. Ya onu da dünyadan yola
Doğru.
<laughs> Dünyadan ve biri ekleyince.
çıktı. <laughs> Tamamen.
<laughs>
Sana bıraktım.
Evet.
Buna biri ekledik. Burada kazanan Dilara oldu. Tebrikler Dilara ama puan usulü.
Tebrikler.
Teşekkür ediyorum.